Berlin'de düzenlenen Dünya Turizm Fuarı'nda ilk verileri elde etme fırsatımız oldu 2023 yılı ile ilgili. Şu anda bir durgunluk dönemi geçirdiğimiz dönem sonrasında yaklaşık 2023 yılı verilerinin 2022'ye göre %30 daha iyi olacağını gördük. 2019 yılı en yüksek verilere ulaştığımız yıl olmuştu, rekor kırdığımız yıl olmuştu. Fakat ben Antalya için özellikle bu yıl gelecek olan turist sayısının 15 milyonun altına düşmeyeceğini düşünüyorum. Türkiye'siz ve Antalya'sız bir dünya turizmi olamaz. Bunun da altını açıkçası biz turizmciler olarak çok rahat bir şekilde dolduruyoruz. Hem fayda maliyet analizinin tüketicinin lehine olması hem de ülkemize gelen turistlerin gerçekten %99'a yakın bir oranda mutlu bir şekilde kendi ülkelerine dönüyor olmaları bizim için çok büyük bir avantaj. Turist sayısının artması çok önemli ama gelirlerimizin de artması, yani ortalama fiyatlarımızın da artması bizler için çok değerli. Dolayısıyla bunu paralel götürmemiz gerekiyor. 2023 yılındaki gelirin tüm Türkiye için 55 milyar doların altında olmayacağını düşünüyorum. Hedefimiz 60 milyar doları yakalamak. İnşallah bu hedefimize ulaşacağız.
Bu da rekor olacak o zaman şu ana kadar.
Tabii tüm yılların rekoru olacak.
Gelir.
2023 yılı ümitliyiz ki tam full geçeceğiz. Yani bu bölge tamamen yani dolacak. Akdeniz bölgesi dolacak. Bu yıl 60 milyar euro, dolar biz bu işte kazançlı çıkacağız. Hedefimize sonuna kadar ulaşacağız. Fazlasıyla ulaşacağız. Tesislerin hepsi kendilerini yeniliyorlar.
Rezervasyonlar full. Yani rezervasyonlarımız şu anda %65'i satılmış durumda. Yani erken rezervasyonlar satılmış durumda. Yani zaten bu Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ayları full. Yani %100 dolu, %100 dolu.
%100 dolu mu?
Yani hatta şorta düşecek otellerin çoğu. Ondan sonra da zaten bizim kongre turizmimiz başlıyor. Kongreler de mükemmel gidiyor.